Biz her zaman her yerde söylüyoruz, endüstri güvenilir çözüm ortağınız Akermak diye. Bu anlamda Türk makina sektörünün global anlamdaki rolü ve yeri noktasında biz sektörü çok iyi tanıyan bir firmayız. Makine sektörünün birçok firmasıyla direkt çalışıyoruz. Hizmet kalitesinde ödün vermeden güvene dayalı ilişkimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Müşteriyle sıcak temas ve görüşme olanaklarının sağlanması fuara katılmamız açısından önemli bir avantaj sağlamaktadır. Makine sektörü açısından MAKTEK Avrasya Fuarı çok önemli bir yer tutmaktadır. Firmamızın temel prensiplerinden bir tanesi müşteri memnuniyetidir. Akermak, endüstrideki güvenilir çözüm ortağı olma iddiasını her alanda dile getirmeye çalışıyoruz. Beyçelik firması bizim uzun yıllardır tedarikçi konumunda ihtiyaçlarını gördüğümüz global firmalardan bir tanesi. Bu anlamda Beyçelik firmasını biz sektörde önemsiyoruz. Beyçelik firmasını sektördeki yerini biliyoruz. Bizim vermiş olduğumuz hizmet kalitesini de bu ölçekte yerine getirmeye çalışıyoruz. Özellikle makine sektörü açısından Gestamp Beyçelik firması Türkiye açısından bir şanstır. Beyçelik firmasının makine sektöründe yapmış olduğu yurt içi ve yurt dışı projelerinde biz de bir tedarikçi olarak ürünlerimizle katkı sunmaya çalışıyoruz.
Beyçelik Gestamp olarak otomotiv sektöründe saç kalıbı ve saç şekillendirme faaliyeti gösteriyoruz. Seri üretim olarak Türkiye'deki ve Avrupa'daki otomotiv ana sanayileriyle çalışıyoruz. Ana üreticilere saç parça tedariği sağlıyoruz. Diğer bir faaliyetimiz de saç kalıpçılığı. Saç kalıbı konusunda da hem kendi projelerimiz hem de yurt dışında otomotiv sektörünün olduğu tüm kıtalara saç kalıbı ihraç ediyoruz. Akermak'la olan işbirliğimizin buradaki kritik rolü, birincisi Akermak bize tedarik etmiş olduğu ürünlerin uluslararası şartnamelerin içinde yer alması, bulunduğumuz lokasyon itibariyle işin tedariği anlamında avantaj sağlıyor. Hızlı çözüm. Onun dışında herhangi bir ürün geliştirmeye ihtiyacımız olduğunda yakın çalışmadan dolayı proaktif bir şekilde hızlıca çözüme gidebiliyoruz. Burada işin ürünlerin tedariği konusunda bir avantajımız olduğunu söyleyebilirim. Bizim Akermak'la olan işbirliğimizde kullandığımız gerek kesici takımlar, gerekse kalıp elemanlarında ürün geliştirme tarafında oluyor. Seri üretimde kullanılan ekipmanların sürdürülebilirliği açısından buradaki yapılan geliştirmeler uzun vadede kalite, maliyet ve performans üçgeninde bize avantaj sağlıyor. Çözüm odaklı, inovatif, sürekli geliştirmeye yönelik olarak devam ediyor. Aynı şekilde de bundan sonra da devam etmesini umuyorum.